Ben gerçekliğimin yaratıcısıyım. Kendimi olduğum gibi kabul ediyor ve seviyorum. Evren tarafından, yaratıcı tarafından destekleniliyor ve seviliyorum. Etrafım bollukla çevrili. Sağlıklı, enerjik ve iyimserim. Mutluluk, neşe ve memnuniyetle doluyum. Bedenim rahat, zihnim sakin, ruhum huzurlu. İstediğim her şeye ulaşabiliyorum. Yüceliğe de ulaşabilirim. Her şeyin bir nedeni var. Her şey olumlu bir şeye yol açar. Ben affediciyim. Şefkatim öfkenin yerini sevgiyle değiştiriyor. Bedenim rahat, zihnim sakin, ruhum huzurlu. İstediğim her şeye ulaşabiliyorum. Yüceliğe de ulaşabilirim. Her şeyin bir nedeni var. Her şey olumlu bir şeye yol açar. Ben affediciyim. Şefkatim öfkenin yerini sevgiyle değiştiriyor. Karşılaştığım tüm zorlukların üstesinden gelebilirim. Her geçen gün daha özgüvenli ve daha güçlü oluyorum. Başarılı olma potansiyelim sonsuz. Her geçen gün daha bilgili ve bilge oluyorum. Yaratıcıyım ve parlak fikirlerle doluyum. Cesaretliyim ve korkularımı onlarla yüzleşerek yeniyorum. Geçmişimle barışığım. Sevgi, mutluluk, zarafet ve pozitiflik yayıyorum etrafıma. Sabırlı, diplomatik ve hoşgörülü biriyim. Hayatımdaki harika şeyler için evrene, Tanrı'ya minnettarım.
Evren beni mümkün olan her şekilde destekliyor. Hayatımdaki her deneyim büyümeme yardımcı oluyor. Bugün harika bir geleceğin temellerini atıyorum. Güvendeyim ve Tanrı tarafından korunuyorum. Aradığım her şeyi içinde bulabileceğim başkaları hakkında kibarca konuşuyorum. Önce kendimi, sonra başkalarını affederek özgürleşiyorum. Ben önemliyim. İnsanlığın ilerlemesine katkıda bulunuyorum. Kendimi seviyorum ve kendimi çok iyi hissediyorum. Kendimi koşulsuz kabul ediyorum. Sorunları ilginç zorluklar olarak görüyorum. Güven yayıyorum. Zorluklar içimdeki en iyi beni ortaya çıkarıyor. Yeteneklerime ve becerilerime güveniyorum. Sağlıklı kararlar veriyorum ve cesurum. Cesaretle zorluklarla karşılaşıyorum. Ben mutluluğa ve sevgiye layığım. Kalbim her zaman açık. Tanıştığım her insana nazik davranıyorum. Sevgiyle çevriliyim, kibar insanları cezbediyorum. Koşulsuz ve tereddütsüz seviyorum. Çevrem tarafından seviliyor ve takdir ediliyorum. Gittiğim her yerde sevgi bana eşlik ediyor. Sevgi, bağışlama ve anlayış ilişkilerimin temelini oluşturuyor. Sevgiyi eşit olarak verir ve alırım. Partnerimi koşulsuz olarak kabul ediyorum.
Ben gerçekten kim olduğum için değerliyim. Evliliğim, ilişkim her geçen gün daha da güçleniyor ve daha sevgi dolu hale geliyor. Her gün daha sağlıklı oluyorum. Ben canlılık doluyum. Vücuduma iyi bakıyor ve sağlıklı ve dengeli besleniyorum. Bedenim kutsal mabedimdir. Onu temiz tutuyor ve işlevini sürdürüyorum. Düzenli olarak egzersiz yapıyorum ve vücudumu güçlendiriyorum. İlahi tüm eylemlerime rehberlik ediyor. Ben ilahi olarak yönlendirilen manevi bir varlığım. Evrenle uyum içindeyim. Tanrı'nın lütfu ve sevgisi benim üzerimde çalışıyor. Kendimde ve başkalarında Tanrı'nın kıvılcımını görüyorum. Her şey daha iyi bir şeye yol açar. Her durumda pozitiflik bulabiliyorum. Zorluklarla başa çıkmanın iyimser yollarını bulabilirim. Ben göremesem de her durumda bulunacak bir yol vardır. Sorunlarıma her zaman bir çözüm vardır. Sinir bozucu durumlarda sakin kalıyorum. Başkalarını hatalarından dolayı affediyorum. Tüm hatalarım, başarısızlıklarım ve eksiklerim için kendimi affediyorum. Öfkeyi bıraktım. Daha iyi kararlar almama ve olayları daha net görmeme yardımcı oluyor. Sezgilerim ve içsel bilgeliğim her durumda bana rehberlik ediyor. Hayat benim için her zaman en iyisini ister.
Karşılaştığım zorluklar büyüme fırsatı veriyorlar bana. Her nefes verdiğimde gerilimi ve endişelerimi dışarı soluyorum. Her durum benim iyiliğime hizmet ediyor. Ben kibar ve eşsiz bir insanım. Bir arkadaşlıkta önerebileceğim çok şey var. Kendim olmaktan zevk alıyorum. Gerçek benliğimle iletişim kurmama yardımcı oluyor. Yalnızlık gençleşmeme yardımcı oluyor. Yalnızken huzurlu ve mutluyum. Sezgilerim ve bilgeliğim beni doğru yöne yönlendiriyor. Kendime inancım var. Mümkün olan en iyi kararı vereceğim. Yanlış kararlar versem bile kararıma güveniyorum. Kararlarım her zaman beni olumlu bir yere götürecektir. Sorumlu kararlara ihtiyacım var ve diğer insanları nasıl etkilediklerine dikkat ediyorum. Arkadaşlarım beni ben olduğum için seviyorlar. Başkalarını kabul ediyorum. Uzun süreli dostluklar kurmama yardımcı oluyor. Çabuk arkadaş edinirim ve pozitif insanları çekerim. Etrafımı beni önemseyen arkadaşlarla çevrelerim. Kendimi harika, huzurlu ve rahatlamış hissediyorum. Beni endişelendiren her şeyi bıraktım. Yarın bu zorluklarla yüzleşeceğim. Çok uykum var ve uykuya dalmaya hazırım.
Aklım huzurlu. Derin ve rahatlatıcı bir uykuya dalıyorum. Başkalarının yanında kendimi rahat hissediyorum. Yeni insanlarla tanışmaktan hoşlanırım. Hatta başkalarını ararım. Ben dışa dönüğüm. Diğer insanların hayatlarını zenginleştirebilirim. Bugün tanışacağım harika insanlar için heyecanlıyım. Benimle konuşmak kolaydır. Başkalarının yanındayken kendime güveniyorum. Bugün muhteşem bir gün olacak. Bugün bana neşe ve mutluluktan başka bir şey getirmeyecek. Bugünü anlamlı kılmak için gerekli her şeye sahibim. Bugünün zorluklarını cesaret ve dayanıklılıkla karşılıyorum. Günümüzün neler getirdiğini görmek beni heyecanlandırıyor. Gelecek hakkında iyimserim. Gelecek her türlü hoş sürprizi içinde barındırıyor. Muhteşem bir gelecek yaratma yeteneğime güveniyorum. Endişeleri bırakıyorum ve onları heyecan, umut ve iyimserlikle değiştiriyorum. Hayallerimi gerçeğe dönüştürmek için gereken her şeye sahibim. Yeni ve heyecan verici fırsatlar ortaya çıkıyor. Kendimi özgür bırakabilme yeteneğine inanıyorum. Hayatımın kontrolü bende.
Bu durumdan değerli içgörüler elde etme yeteneğime inanıyorum. Ailem ve arkadaşlarım hayallerimi paylaşmasalar bile beni ne kadar desteklerse desteklesin hayallerimin peşinden gidebileceğime inancım tam. Başkalarının hayallerini gerçekleştirmelerine yardım ediyorum. Başkaları rüyalarımı, hayallerimi anlamadığında şefkat duyuyorum. İhtiyacım olan tüm destek ve yardıma sahibim. Ne yaparsam yapayım başarılı olacağım. Başarısızlık bana hayatta nasıl başarılı olabileceğimi öğretecek. Başarılı olmak için her fırsatı değerlendiriyorum. Ben başarıyı çekiyorum. Kendi başarı tanımın peşindeyim. Her gün daha iyi oluyorum. Olumsuzlukların üstesinden gelme yeteneğime inanıyorum. Yapıcı olmayan eleştiriyi cesaretlendirici destekle değiştiriyorum. Tüm kusurlarımda mükemmellik buluyorum. Her zaman elimden gelenin en iyisini yapıyorum ve iyi kalpli bir insanım. Kendime inanıyorum ve kendi bilgeliğime güveniyorum. Ben başarılı bir insanım. Yaptığım işte kendime güveniyorum ve yetenekliyim. Ben mutlu olmayı tercih ediyorum. Olumsuz duyguların üstesinden gelmeyi ve olumsuz düşüncelerden kurtulmayı umuyorum.
Dirençli, güçlü ve cesurum ve yok edilemem. Uyumak için uzandığımda nasıl hissedeceğime benden başka kimse karar veremez. Her şey olması gerektiği gibi ve ben memnunum. Düşüncelerimden sorumluyum ve kendimi yargılamıyorum. Kendimi bütünüyle kabul ediyor ve seviyorum. Kendime bakmaktan sorumluyum. Diğer insanlara mutluluk getiriyorum. Yetkin, zekiyim ve kendi öz değerlerimi kabul ediyorum. Sağlıklıyım, mutluyum, güçlüyüm. Kendimi koşulsuz seviyorum ve kabul ediyorum. Kendimi sabote etmekten vazgeçiyorum. Yüksek özgüvenim başkalarına saygı duymamı sağlıyor. Kendime olan saygım yüksek. Çünkü kim olduğumu onurlandırıyorum. Düşüncelerimi değiştirdikçe kendimle ilgili olumsuz düşünce ve hisleri bırakıyorum. Etrafımdaki dünya değişiyor. Kendime güveniyorum. Yaratıcıyım ve yaptığım her şeyde ısrarcıyım. Ben güzel bir yapbozum ve parçalar sürekli bir araya getiriliyor. Kendimle ilgili daha harika şeyler keşfediyorum. Her geçen gün başkalarının ne dediği çok az önemli oluyor. Önemli olan nasıl tepki verdiğim ve neye inandığım. Her şeyi ben yönlendiriyorum. Ben evrenin enerjisiyim, ben evrenin gücüyüm.